Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Bugün sizlerle birlikte kümelerle ilgili konu tekrarı için soru çözümleri yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar sorularımıza. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisi küme belirtmez ifadesi? Şimdi küme tanımı neydi arkadaşlar? İyi tanımlanmış nesneler topluluğuydu. Burada iyi tanımlama önemliydi arkadaşlar. Hemen A şıkkını okuyalım. Tribündeki formalı taraftarlar, okulumuzdaki sarı saçlı öğrenciler, denizdeki bazı gemiler, çiçekteki kırmızı güller. Arkadaşlar burada herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmayan, burada bazı deyince farklı şeyler, anlamlar çıkabilir. Denizdeki bazı gemiler, hangi gemiler olduğu belli olmadığından dolayı C şıkkı küme belirtmez arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İkinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki ifadelerden hangisi bir küme belirtmez? Sınıfımızdaki gözlüklü erkekler. Evet. Kalemliğimdeki sarı renkli kalemler. Evet. Kitaplığımdaki matematik kitapları. Evet. Telefonumdaki güzel resimler. Şimdi arkadaşlar buradaki güzel ifadesi burada kişiden kişiye değişebilir. O yüzden bu da küme belirtmeyecektir. Güzel, hangisi güzel olduğu kişiden kişiye değişecektir arkadaşlar. Yani bu küme belirtmez. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuza okuyalım arkadaşlar. A kümesi 0, 1, 2, 3, 4 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ifadesi kullanılmış arkadaşlar. A kümesini liste yöntemiyle göstermişler. Hemen okuyalım. 0 elemanıdır A'nın. Evet, 0 küme elemanları içinde yer alır. Ve diyor 5 elemanıdır A'nın. 5 sayısı A kümesi içerisinde yer almıyor arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış olan şık direkt A şıkkı ortaya çıkmış ama diğerlerine de bakalım. SA yani A kümesinin 5 tane elemanı vardır. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. 12 elemanı değildir A'nın. Evet, 12 küme elemanları içinde yer almaz. Sakın şöyle bir yanılgıya düşmeyelim arkadaşlar. 1 ve 2 varsa 12 olur diye bir şey yok arkadaşlar. Ayrıyeten 12 yazmalıydı. O yüzden bu doğru bir ifade, elemanı değildir. 3 elemandır A'nın. Evet, küme elemanları arasında 3 de yer alıyor. Yani burada yanlış olan A şıkkıdır dedik. Dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Boş kümenin sembolü aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, burada boş kümenin sembolü C şıkkı. Peki birçok öğrencimizin, birçok arkadaşımızın karıştırdığı bir nokta var. Yani şu ifade ile şunu da boş küme olarak değerlendiriyor. Oysa ki parantez içine küme işareti yapılarak bir eleman konulmuş. Yani bu boş küme değildir. Burada boş kümenin sembolü arkadaşlar C ile gösterilendir diyoruz arkadaşlar ve sonraki soruya geçiyoruz. Hemen sonraki sorumuzu açalım. Burada 5. Sorumuzda M rakamlar kümesi. Elemanları rakamlarmış. B kümesinin elemanları çift rakamlar. T kümesinin elemanları 20'den küçük asal sayılar. N kümesi 18'den küçük tek sayılar. Yukarıda verilen kümelerden hangisinin eleman sayısı diğerlerinden daha fazladır denildiğinde arkadaşlar bunu hemen şöyle bakalım. M kümesinin rakamlar denildiğinde arkadaşlar 0, 1, 2, nereye kadar? 9'a kadar. Kaç tane elemanı var bunun? M kümesinin arkadaşlar 10 tane elemanı vardır. Çift rakamlar denildiğinde bu daha da azdır arkadaşlar. 0, 2, 4, 6 ve 8'dir. Kaç tane oldu? 5 tane. Yani B kümesinin eleman sayısı da 5 tanedir. T kümesi 20'den küçük asal sayılar denilince arkadaşlar asal sayılar 2 ile başlar. 2, 3, 5, 7, 11, sonra 13, 17 ve 19 sayalım. 2, 4, 6, 8 tane de burada elemanımız var. Yani T kümesinin eleman sayısı da 8'dir. Baktığımızda arkadaşlar 18'den küçük tek sayılar denildiğinde 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17. Şimdi sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 ve 9. Yine buradaki eleman sayısının 9 olduğunu görüyoruz. Burada en çok elemanı olan küme M kümesidir deriz ve devam ederiz. Altıncı sorumuza geldik arkadaşlar. Venn şeması ile T kümesi gösterilmiş. Aşağıdaki T kümesi ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? T kümesinin eleman sayısı 5'tir diyor. Hemen sayalım. Küme içerisinde sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 7, 5, 3 ve 9 toplam 5 tane elemanı var. Doğru. T kümesi liste yöntemiyle bu şekilde gösterilir diyor. Bakalım 5 var, 1 var, 3 var, 7 var, 9 var. Evet, bütün elemanlar yazılmış. Bu da doğru bir ifade. T kümesini ortak özellik yöntemiyle ne demiş? Tek rakamlar. Evet arkadaşlar 1, 3, 5, 7, 9 bunlar tek rakamlar kümesi ortak özelliğidir. Tek rakam olmaları. Bu da doğru bir ifade. T kümesinin eleman sayısı 9'dur diyor. Arkadaşlar T kümesinin elemanları bunlardır. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanı vardır. 9 tane elemanı yoktur. Yani yanlış olan şık D şıkkıdır arkadaşlar. 7. sorumuza geldik. Antarktika kelimesinin harflerinden oluşan küme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bunları küme oluştururken şuna dikkat edeceğiz. Bir kümede aynı eleman iki defa bulunamaz. Yani A'ları 3 kere yazmayacağız arkadaşlar. Bir kere yazacağız. Bir tane A yazdık. Sonra N, bir tane N yazdık. T bir kere yazıyoruz. Şu T'yi yazmıyoruz arkadaşlar. İki kere. Yani burada yapılan ifade nedir? Yanlıştır. İki kere yazılmış T. A, N, T yazılmış arkadaşlar. R bir kere yazılmış. I, K yazılmış arkadaşlar. Peki diğerlerindeki hata ne? A yine tekrarlanmış. Burada ne tekrarlanmış? A tekrarlanmış. Yani A'yı iki defa yapmışlar. Bu yanlış bir ifadedir. Bir kümede bir eleman bir defa yazılır. Yani cevabımız B şıkkıdır deriz.
Aşağıda verilen kümelerden hangisi boş küme belirtir? Yani elemanı olmayan kümeyi gösterir diyor. Haftanın T ile başlayan günleri. Şimdi haftanın T ile başlayan günlerine baktığımızda arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Burada T ile başlayan bir gün olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yani T ile başlayan gün olmadığına göre bunun elemanı da yoktur. Yani cevabımız direkt A şıkkıdır. Diğerlerine bakalım. Yılın M ile başlayan ayları Mart, Mayıs var yani. Burada boş elemanı olmayan bir küme değil. 3'ten büyük, 3'ten büyük tek rakamlar. 5, 7, 9 şeklinde gidebilir. Bunların da elemanları var arkadaşlar. Bu kümenin de elemanı var. İki basamaklı asal sayılar bunlar da var. 11, 13, 17, 19 diye devam ediyor. Bunun da bu kümenin de elemanları var. Elemanı olmayan küme A'dır arkadaşlar. T ile başlayan haftanın günü yoktur. Sonraki soru. 9. sorumuza geldiğimizde arkadaşlar mevsimlerle M kümesi mevsimlermiş. Yani ortak özellik yöntemiyle gösterilmiş. Mevsimler deyince ne diyeceğiz? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. 4 mevsimimiz var. Ortak özellik yöntemiyle verilen kümenin listeyle gösterilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada liste yöntemi dediği için arkadaşlar D şıkkını eliyoruz. Neden? Bu Venn şeması olmaz. Burada A şıkkında mevsimler demiş. Ortak özellik yöntemidir bu. Çünkü bunlar zaten bu şekilde vermiş. Ya B ya C. Burada baktığımızda arkadaşlar mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Burada ise ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Ama aradaki tek fark ne arkadaşlar? Parantez. Biz küme elemanlarını liste yöntemiyle gösterirken muhakkak küme parantezi kullanırız. Yani doğru olan C şıkkıdır arkadaşlar diyoruz. 10. sorumuza geldik. Matematik kelimesinin harflerinden oluşan kümenin eleman sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar kümenin elemanları nelerdir? M bir tane yazacağız. A, T, şu araya virgül koyalım. Sonra E, tekrar M yazmıyoruz, tekrar A yazmıyoruz. Tekrar T yazmıyoruz arkadaşlar. İ yazıyoruz. Sonra da K yazıyoruz. Topladığımızda kaç tane eleman var? 6 adet eleman olduğunu görüyoruz. 3, 3 de burada var. 6 adet elemanı vardır deriz arkadaşlar. Geldik 11. sorumuza. S kümesi Mart, Nisan, Mayıs liste yöntemiyle verilen kümenin ortak özellik yöntemi, yani bunların ortak özelliğini söyleyeceksiniz. Mart, Nisan, Mayıs'ın ortak özelliği nedir? İlkbahar ayları olmasıdır. Şimdi A şıkkına bakalım. Bir yılın ayları. Genel anlamda bir yılın ayları denildiğinde bir sürü şey girecektir. Daha net olmalı. Mart, Nisan, Mayıs burada ortak özellik değildir arkadaşlar. Liste yöntemidir bu. İlkbahar ayları. Evet, bu 3 ayın ortak özelliği ilkbahar ayı olmasıdır. Aşağıdaki D şıkkı Venn şemasıdır. O yüzden olmayacaktır. Cevabımız C şıkkı.
Hemen 12. sorumuza geldik. Yukarıda verilen kümelerden hangileri boş küme belirtir? Elemanı yoktur diyor hangi kümenin? Uçan kaplumbağalar. Evet arkadaşlar. Uçan kaplumbağalar, uçan kaplumbağa görmediğimize göre nedir? Boş kümedir. Bu olacaktır. Yüzen balıklar. Yüzen bir sürü balık var. Bunun elemanı olduğu için boş küme değildir. Yılın 15. ayı. Yılın 15. ayı yoktur arkadaşlar. Yıl 12 aydır ve 15. ay olmadığı için bunun elemanı yoktur. 3 ve 4 arasındaki doğal sayılar. Şimdi 3 ve 4 arasındaki doğal sayı deyince arkadaşlar zaten 3 ve 4 arasında bir doğal sayı olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu da boş kümedir. Peki cevabımız 1'i 3, 4 olacak. Yani nerede var? B şıkkında cevabımız görülüyor. 13. ve son sorumuz arkadaşlar. D kümesi yaz ayları, E kümesi asal rakamlar. DE kümeleri ortak özellik yöntemiyle verilen iki küme olduğuna göre eleman sayıları, bunlar eleman sayısı demektir arkadaşlar sayı. Toplamı nedir? Şimdi yaz ayları deyince arkadaşlar Haziran, Temmuz, Ağustos. Şöyle kısaca harflerini yazalım. Aylarından bahsediyoruzdur. Asal rakamlar deyince 2, 3, 5 olacak, 7 olacaktır arkadaşlar. 4 tane de asal rakamımız var. Peki bunlardan eleman sayısı, bunun 3 tane elemanı var. Bunun ise 4 tane elemanı var. Topladığımızda 7 elemanlı bir küme olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Evet, kümelerle ilgili tekrarımız burada bitti arkadaşlar. Tekrarlarınızı yapmanız sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar. Sürekli bunları söylüyoruz ama yapacağınız çalışmalar öğrendiklerinizin kalıcı hale gelmesini sağlayacaktır. Kendinize iyi bakın.